Arkadaşlar, herkese merhabalar. Gramer sorumuza hemen bakıyoruz. The museum blah blah we visited was full of ancient artifacts. Yani diyor ki müze, hangi müze ziyaret ettiğimiz, yani bu bir relative clause sorusu. Bakalım şıklara az sonra. Was neymiş durumu bakalım. Full of ne, dolu demek değil mi? Bir şeyle dolu. Ancient eski, antik, artifacts yani eserler, antik eserlerle, eski eserlerle doluymuş. Bakıyorum müzede arkadaşlar, doğal olarak şunu unutmayın. Whose aitlik sorusu değil. Burada bir aitlik yok. Şurada bir nesne daha olsaydı şundan sonra olabilirdi ama yok. Whom nesne durumunda kişiden bahsetseydik, who da kişiden bahsetseydik oluyordu. Burada kafamızı karıştıracak şey that ve where. Şunu unutmayın arkadaşlar. Müze gördük. Evet, burası yer belirtiyor. Hemen where diyeyim diye sakın düşünmeyin. Biz bir yerde bir olay oluyorsa, bir aksiyon oluyorsa biz ancak o zaman where seçebiliriz. İşte burada müzeyi gördüm, where'i yapıştırayım sakın demeyin. That we visited olacak. Burada ziyaret ettiğimiz müze olarak bundan bir isim olarak bahsediyor. Burada olan bir aksiyon yok. Bu müzede bir şey gerçekleşmemiş. İşte o yüzden doğru cevabımız E şıkkıdır arkadaşlar. Bununla ilgili detaylı açıklamayı bir sonraki postlarda da yapacağız. Bir sonraki soruda görüşmek dileğiyle.